Şimdi ben size bunlardan başka bir kazanç kapısı göstererek bu bahsi bitireyim. Beleşten kazanma nasıl olur biliyor musun? Ayağına bir taş değse veya sana bir araba çarpsa, gayri ihtiyari Allah Allah desen, Allah'ı zikretmek kastın olmadan hayretini ifade etmek için gavurlar oh my God derler. Oh my God. Aman Allah'ım demektir. Allah'ı zikretmek değildir, hayret ifadesidir bu. Gayri ihtiyari dersin. Allah Allah. Şaşırdın. Melek bunu Allah'ı zikrettin diye yazar. Hiçbir şey zayi olmaz. Femen ya'mel miskale zerretin hayren yere ve men ya'mel miskale zerretin şerren. Biliyorsunuz bunu. Ama ilk beşeri laf, ilk beşeri söz elhamdülillah'tır. Adem Aleyhisselam'a ruh üfürüldüğü zaman etrafına bakmıştır. Elhamdülillah demiştir. Aynen ruh üfürülmüş gibi sabahleyin gözünü açtın. İstersen cünüp ol, duaya mani değil. Adem bir defa dedi. Sen 11 defa elhamdülillah de. Duanın makbuliyeti için 3 var, 7 var, 11 var. En alası 11'dir. Hemen parmaklarına say. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Yetti mi? Gözünü açtın bak. Bir dakika, bir dakika. Sen de Adem'in yaratılışını hatırladın. Yeniden doğmuş gibi. O uykuda gidebilirdin ahirete. Bir doğuş yetmedi. Muhataralı bir cemiyette yaşıyorsun. Dilini korusan gözünü koruyamazsın. Eftalı dua istiğfardır. 11 defa da estağfurullah de. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Yahut ya gaffar, ya gaffar, ya gaffar, ya gaffar. Allahümme inneke tubul affe. Fe'fu anni ya Rahman. Fe'fu anni ya Gaffar. 11 defa da istiğfar et. Ne kaybedersin? Ayağını yere 5 dakika sonra sok. 5 dakikada tutmaz bunlar. Her gün hayata istiğfarla başla. Bir tane daha söyleyeyim. Muhataralı bir cemiyettesin. Adam polise ateş, devlete kızar, polise ateş eder, sen de oradan geçiyor olursun, vurulursun. 11 defa da Ya Settar çek. Her türlü musibete karşı. 11 defa elhamdülillah, 11 defa Ya Gaffar ve Ya Estağfurullah, 11 defa Ya Settar. Ondan sonra ayağını yere bas. Bunu adet et. Her gün bak kalktığın zaman sağa sola bakıyorsun. Şunu yap, saate bak 2 dakika. Ama bunu alışkanlık yap. Nasıl yemeden durmuyorsun, içmeden durmuyorsun. Bunu alışkanlık yap, adet. Gözünü açtığın anda elhamdülillah ile başla, istiğfar ve Ya Settar'ı çek. Yere bastın. Bir arkadaşınla randevun var. Gelmedi. Çıkar tesbihini. Bu gelene kadar etrafa salak salak bakacağına. Bu gelene kadar ben kaç defa ya Allah derim. Allah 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 Allah. Peygamber buyuruyor ki üskürullahu kesiren hatta yekulune mecnunun. Size deli diyecekleri hadde kadar Allah'ı anın. Ben bir defa bundan dolayı deli sayıldım. Elhamdülillah.
Hastaneye gitmek üzere tımarhaneye geldiğimde orada bir arkadaşımla karşılaştım. Neyin var dedi. Ben bir şeyim yok dedim. Buradan bir yolcu geçip Cerrahpaşa'ya gideceğim. Ben cezaevinde yalnız yattığım için yalnızlık Allah'a mahsustur. Bak, hepiniz lütfa talipsiniz. Lütfa. Kahra maruz kaldığınız zaman şikayetiniz ayyuka çıkar. Adam olan için kahır lütuftan daha büyük kar kapısıdır. Ben o askeri cezaevinde yalnız yattığım zaman gibi o şiddetle, o yürekten, o samimiyetle Allah diyemem. 2 rekat namaz da kılamam. Çünkü orada ölüm tehlikesiyle yatıyordum. Kırık kalp Allah'a daha yakındır. Kahırla imtihan olunursan ondan karlı çık. Lütuftan nefis yemlenir. İtibar da böyledir, para da böyledir, mevki de böyledir. Sıradan bir adamı getir bakan yap, ertesi gün nefsi firavunlaşır. Azametinden geçilmez. Yere korkutacak gibi basar. Lütfun imtihanı daha zordur. Çünkü lütufta nefis yemlenir. Kahrın imtihanı da daha kolaydır çünkü nefis ezilir. Acziyetini hissedersin. Her insan bir ham demir gibidir. Onu çelikleştiren kahırlardır. Kahırlardır. Onun için kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilmelisiniz. Bir şeyim yok dedim ya, o hapishanede alışmışım. Boş kalınca Allah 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 ben başlamışım. Haberim yok. Gayri ihtiyari. Alışkanlık haline geldi. Allah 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 nefesim kesilene kadar. Baktım ki o Kayserili genç gülüyor. Ne gülüyorsun dedim. Bir şeyim yok demiştin dedi. Bir şey yok da böyle eğiliyorsun Allah Allah, doğruluyorsun Allah Allah yani delisin yani. Önce bir kızmak geldi içimden. Sonra bu hadisi hatırladım. Elhamdülillah dedim. Ya Rabbel Alemin, senin adını zikrettiğim için deli sayıldım. Bunu sayan doktor olsa onlar herkese deli gözüyle bakarlar. Sıradan bir adam. Üskürullahu kesiren hatta yekulune mecnunun. Çıkar tesbihini, arkadaşın gelene kadar sağa sola bakarsın, çöpçüyle konuşursun, duraktakiyle konuşursun. Ne gerek var? Onlardan sana bir fayda yok. Öyle olur ki 500 bin tesbihat yaparsın. Başka? Evinden işine giderken arabada yarım saat olsa yolun. Yarım saat. 2 saat yol giden var. O yarım saat içinde zikretmek istese adam en az 2000 zikir yapar. Ama bakar etrafa. Çünkü zaman dere suyu. Dere suyu. Halbuki Azrail karşısına geldiği anda dese ki ona, ya bana bir tövbe istiğfarlık zaman ver. Veremez de ne verirsin verirsem dese. Dünya onun olsa, som altından olsa al senin olsun der. Bu dünya taşıyla toprağıyla altın olsa, senin olsa bir defa estağfurullah demeye değmez. Çünkü bırakıp gidiyorsun. Anandan çıplak doğuyorsun, mezara da çıplak giriyorsun. Hayatın ölümden büyük gerçeği yok.
Asansöre bastın düğmeye. Ona da ne diyorlar şimdi? Baton. Boton. Çünkü düğme derse Türkçe olur. Asansörü bekliyorsun. Oyun gibi. Şu asansör gelene kadar kaç defa Allah derim. Allah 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 Allah. Çabuk çabuk. Bir defa fazla söylemek için. Alış buna. Bir Müslümanın hiç boş vakti olmaz. Ağzını aç havaya bak. Bu salaklık. Ahirete inanan adam sevaba haris olur. Aha sana beleşten kazanacak yollar. Bunu bir alışkanlık haline getirsen. Bunlar havas işi, akıllı adam işi. Ama hiçbirinize deli desem kabul etmezsiniz. Bir kişi içinizden tamam ben deliyim demez. Ama akıllı olan adam en kıymetli şey zamandır, zaman. Çünkü ne kadara sahipsin bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah bu nimeti imaniyenin bize kadar intikalinde hizmeti sebkat etmiş olanların cümlesinin ruhlarını şadan-ı handan eylesin. Cenab-ı Rabbil Alemin bu nimeti imaniyenin kıyamete kadar devamına medar olacak amellerden bizlere de bu dünyada kazanıp da zayi etmemek şartıyla, ahirete götürebilmek şansıyla bela ganma bela, inamı, ihsan-ı ikram eylesin. Cenab-ı Rabbil Alemin milletimizi hüviyeti asliyesine ankarib zaman lütfen ve keremen isal buyursun. Alemi İslam'da nerede mükedder, mahrum, mahzun bir Müslüman kardeşimiz varsa, Ya Rabbel Alemin biz yetişip himmet edemiyoruz. Kendi fazlı kereminden onlara salah hal ihsan eyle. Allahümme merham ümmete Muhammeden rahmeten amme. Allahümme merham ümmete Muhammeden rahmeten amme. Allahümme merham ümmete Muhammeden rahmeten amme. Ya muhavvilel havli vel ahval. Havvil halena ila ahsenil hal. Bismillahi hayrul esma. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema. Ve huves semi'ul alim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledünke rahme inneke entel vehhab. Bismillahil halikil ekber ve huve hırzun maniun mimma ehâfu minha ve ahser. La kudrete li mahlukun ma kudretil halik yulcimuhu bilicami kudretihi ahma hamisa atma tamisa ve kânallahu gaviyyen aziza. Ha mim ayn sin kaf himayetuna kafa ya ayn sad kifayetuna feseyekfikihumullah ve huves semi'ul alim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Amin, amin ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha mas salavat.